Yağmur, Yaprak, gelin bakayım buraya.
Efendim baba.
Gelin bakayım, annenizi kızdırdınız galiba. Siz söylenip duruyor yukarıda.
Baba ben de sarmadım.
Yo.
Ben de ısırmadım diyeceklerse.
Sen mi kızım? Yanlış bir şey mi yaptın Yağmur?
Yo, hayır.
Baba ben de ısırmadım.
Yukarı bir çıkalım.
Ben de ısırmadım.
Hadi bir çıkalım bakalım.
Bir bakalım.
Annen söylenip duruyor yukarıda, bilmiyorum.
Ne oldu ki?
Hadi bakalım, ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapmışsınız anlaşılan. Yaramazlık mı yaptınız? Ne yaptınız?
Aa, ben bir şey yapmadım.
Ne yapmadım baba yaramazlık falan ben ya.
Yürüyün bakalım, yürüyün.
Ben yaramazlık falan yapmadım.
Anne.
O zaman Yağmur yaptı. Zeynep, ne söylenip duruyorsun kendi kendine böyle?
Ya sinir oldum Yüksel ya.
Bir merhaba demedik ki arkadaşlara.
Mer bu arada merhaba arkadaşlar, videoya geçmişsin ama bu halinle sen de yani. Yağmur Allah aşkına.
Yapacak bir şey yok.
Anne dediğin suyu bitmiş.
Bitmiş tabii, niye bitmiş? Çünkü içmiş içmiş çişini gelmiş buraya yapmış.
Buraya mı yapmış?
Nereye yapmış?
Bak görmüyor musun sarı sarı lekeleri bak.
Aa, sararmış.
Yağmur Hanım'ın marifeti o da.
Niye?
Ben ne yaptım ki?
Yağmur dışarıya çıkardın ya sen çiziyi. Marifetini çıkarmamışsın çiş pedini.
Aa, unutmuşum.
Çiz de gelmiş buraya yapmış çişini.
Çizi. Sen halının üzerine mi işedin kızım?
Sabahtan beri
Kızım şu pedini niye çıkarmadın madem köpeği
Ya
Yağmur
çıkartıyorsun?
unutmuşum ya.
çıkarmamış.
Of.
Aşk olsun sana, sabahtan beri siliyorum.
Baba suyu da bitmiş.
Baksana sarı sarı. Ay bir de kokmuş. Ya bilmiyorum ne olacak Yüksel ya.
Baba dersene baba nerede?
Sinir oldum yani.
Zeynep öyle çıkar mı ya?
Bilmiyorum, deneyeceğim, çıkmazsa halıyı kaldıracağım artık yani.
Baba
Altını sileceğim.
Anne ya ben nasıl unuturum ya?
Yıkamaya vereceğim, yeni halı yapacağım.
Kızım sen köpeği oradan çıkarttın, doğru mu?
Evet.
Pedini çıkarmadın.
Evet.
E çizi de oraya işedi.
Baba bir şey desem dersene suyu bitmiş da.
Ya hayvan ne yapsın yani, pedi olmayınca?
Yağmur.
Bitmiş ta.
Yo yo, suyu var kızım, ben görüyorum. Baksana suyu var.
Aa maması bitmiş de maması.
Maması bitmiş, maması. Baksana.
Mamasını koy bari, koy koy mamasını koy yesin. Allah'tan kaka yapmamış yani Yüksel.
Ah Yağmur. Yağmur hemen ona mamasını doldur kızım.
Ya anne ne oldu aslında biliyor musun? Ben tam pedini çıkarıyordum.
Dur basma buraya yaprak. Ee?
Şimdi aklıma geldi. Ben tam pedini çıkarıyordum.
Bakmıyorum.
Tamam.
Sonra babam seslendi.
Al işte.
Tamam ben aşağıya çağırdım da nereden bileyim Zeynep ben çiziyi çıkardığını.
Allah'tan kaka yapmamış Yüksel, valla bilmiyorum da.
Tamam ben çağırdım diye Yağmur yani suç için bana mı buluyorsun?
Evet.
He? Suçlu ben mi oldum şimdi kızım?
Tamam suçlu sen değilsin, o değildi.
Ya ben de
Benim kabahatimle ben siliyorum yani. Benim kabahatimle.
E sen de silme Zeynep bu.
Nasıl silmeyeyim Yüksel, koksun mu? Baksana sarı sarı görmüyor musun lekeleri bak. Bak.
Aşkım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
O öyle çıkmaz.
Yağmur sen mamayı doldur da gel yanıma kızım.
Öyle çıkmaz.
Gel, ben biliyorum ne yapacağımı.
Doldur. Çizinin şeyi bitmiş bak. Maması bitmiş. Boşalt kızım, boşalt boşalt boşalt.
Nasıl boşaltıyorum kızım?
Evet.
Ver bana ver.
Çizi, çizi ne oluyor çiziye?
Nereye boşalttın ya? Boşalttığın yeri de görmüyorsun. Dur kızım.
Dur.
dökerek yiyor anne zaten ya.
Ya olsun.
Zaten döküyor Zeynep, bir şey olmaz ya.
Yani.
Neyse bırak onu, gel sen bana yardıma. Bırak bırak bırak.
<laughs> Ne biçim yatıyor de babadan oynar ya.
Geç karşıma. Karşıma geç.
Ne yapacaksın Zeynep?
Tut şunu. Tut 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 tut. Geç şu tarafa. Geç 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 geç.
Oo çok ağır. Çok ağır anne bu.
Ha çok ağır. Ben sana göstereceğim ağırlığı.
O kadar da ağır değil be Yağmur. Yapma şimdi.
Bu da arkadaşlar biliyor musunuz? Burada baba Mısınız?
Sus Çöp senin yüzünden hep.
Bu buradan da mısınız?
Çizi bana bak. Havlayıp durma.
Köpeğin suçu yok anne, suçu bende.
Şunu düzeltin. Şunu düzeltir misin?
Baba bu arada bir şey diyeceğim.
Hayvanın suçu yok da.
Dur Çizi.
Ee, buradan annem döküyordu, oradan da sen döküyordun, buradan da ben döküyordum.
Evet evet.
Ben hiç harcamamıştım.
Aa Zeynep ne yapıyorsun? Halıyı mı topluyorsun?
Halıyı kaldıracağım, yerleri sileceğim. Yüksel ne yapayım yani?
Of.
Kokuyor. Koku geliyor.
Hep benim yüzümden ya.
Bence de öyle geçmez.
Artık yarın halı yıkamacıyı, halı yıkamacıyı çağırın.
Yarın halı temizleme. Halı temizleme verin.
Dur kızım öyle değil. Gevşek gevşek yapma.
Toplayın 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 evet.
Hep benim yüzümden işte.
Sakın basma yaprak oralara. Basma.
Kızım çiziyi bıraktığında sen normalde pedini çıkartıyorsun. Şimdi suçu bende bulma çağırdım diye.
Yağmur bak sen fazla şey yaptın, bu taraf kaldı.
Baba, bunu da mahvetmiş bile.
Dur kızım dur annem dur.
Tamam bakayım bir. Aa ısırmış baksana ne yapmış bunu çizi.
Sen, ben, sen bunu verene verene yapmış ya sen verene verene.
Nereden bileyim kızım, ben oynasın diye verdim ve koparmış bir de parçasını.
Ay yemin ederim belim koptu ya. Yaprak basma oralara. Çekil bakayım.
Bence de basmayın oralara Yağmur.
Bırak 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 Yağmur bırak bırak kızım bırak.
Yaprak koltuğun üzerine çık kızım hadi.
Anneciğim bırakır mısın?
Tamam.
Koltuğun üzerine çıkın bence. Anneniz burayı bir güzel silsin.
Ben nasıl unuturum ya?
Öf. Şimdi Allah aşkına.
Neyle sileceksin? Sirkeli şeyle değil mi suyla?
Hı hı.
Çizi ah çizi. Sen neden böyle bir şey yaptın ya?
Ya çizin alsın hayvan tutamaz ki aşkım, tuvaletini nasıl tutsun yani?
Doğru söylüyorsun.
Olmayınca yapacak mecbur. Baksana suyunu içmiş, mamasını yemiş. Hayvan nasıl dursun?
Çizi. <laughs> Kız. Çizi. Sen neler yaptın öyle ya?
Bak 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 oradan oraya zıplıyor, oradan oraya zıplıyor.
Bak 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 bak. Ne yaptın?
Mamayı oraya atıyor, ondan sonra da almaya çalışıyor. Bunu da anlamıyorum yani.
Kızım ne yaptın sen öyle ya Çizi?
Zoru seviyor. Zoru seviyor bizim köpek.
Baba.
<laughs> Basma dedim sana.
Evet.
Otur hadi.
Baba bir şey diyeceğim.
Sen şöyle kenara çıkar mısın bir?
Tamam da bir şey söyleyeceğim tamam da baba.
Annen ayağın altını uzanamasın dur. Heh.
Em, onun adı neydi? Ha, dedi oradan satıyor. Bu arada arkadaşlar oraya mamasını doyduğu için düştüğü için orada her gün yava için orada düştüğü için maması ustan artık yer yapıyor usta yani.
Evet evet işte. Ablan çıkarmamış.
Yalnız ben hiç sevmem böyle yaptığım yerlere bassınlar etsinler. Hiç hoşlanmam yani.
Yaprak o tarafa gitme kızım. O tarafa gitme.
Vallahi bu sefer kızarım yani. Tamam. Anladım. Ee, yanlışlıkla şey yaptım. Şu kovayı bana doğru şöyle bir ayağımla şey yapsana.
Daha dört gün önce bayram temizliği yapmıştık. Neyse halımız da battı. Az Zeynep.
Vallahi bilmiyorum artık yarın ararım halıcıyı, yapacak bir şey yok.
O tarafa gelmeyeyim ben Aslı.
Basma basma. Ben zaten üstümü değiştireceğim. Duş alacağım. Kendimi bugüne böyle hiç hesaplamamıştım ya. Oturup keyif yapacaktım ya.
Bayramın son günü arkadaşlar halımız battı. Nereye koydun halıyı? Evet halımız burada.
Şuraya koydum yarın vereceğim işte.
Ama anne şu an kendimi gerçekten kötü hissediyorum.
Neden kötü hissediyorsun?
Ama ya ne bileyim.
Çok basit yavrum. Bir tane bez al. Geri şuradan sen de. <laughs> Kötü hissetmezsin o zaman kendini. Temizlik imandan gelir yavrum. Hadi. Siliyoruz.
Yağmur hadi kalk kızım annene yardım et.
Bez var mı?
Allah aşkına etmesin ya. Allah aşkına gölge etmeyin yeter.
İzliyor izliyor seni izliyor Zeynep.
Gölge etmeyin yeter yani.
Anne ben sana yardım ederim.
Yok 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 yok.
Aman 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 aman. Sen dur sen dur sen dur.
İstemiyorum, gerçekten istemiyorum ya.
Sen dur lütfen sen dur.
Gölge etmeyin yeter yani. Yaptığımı bozmayın yeter. Arkadaşlar Allah aşkına ya. Vallahi bu kadınların derdi nedir ya? Öf.
Zeynep şuraları siler misin? Ayağımız.
Sileceğim sileceğim.
Dur.
İyi de anne e, oralara dökülmedi ki.
Nasıl dökülmedi kızım? Çiş. E silmişken bir tarafa mı sileceğim Yağmur? Sen de bir alemsin.
Sil sil her yeri sil, bir şey olmaz. Bu yaramaz çizi tuvaletini yaptı, mahvetti bizi.
Ay. Hayır. Merdiven silerim, merdivenlere basarlar. Buraları temizlerim, çiş yaptırırlar. Daha ne diyeyim yani ben? Nedir benim bu çilem ya?
Yaprak neden gülüyorsun sen? Sen neden gülüyorsun?
Ama tabii öyle diyor.
Çok mu komik kızım?
Şaka maka da. Şaka maka da dizim vardı. Ben diziyi izleyecektim. Oturacaktım, keyif yapacaktım ne güzel. Bir baktım havluyu, anladım zaten bir şey olduğunu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence halıyı şey yapalım Zeynep. Şöyle terasa çıkartalım.
Değil mi kokusu iyi.
Evet. Burası kokmasın çünkü sabaha kadar kokar yoksa.
Ben şimdi çıkarırım onu, dur.
Evet.
Şurayı şöyle bir alayım da.
Sen de gülme bence. Hadi ablanı al. Yağmur. Yaprağı al kızım, aşağı in.
Hadi evet. Hadi.
Hadi kızım.
Ben ben hazırlayamayacağım.
Aşağı iner misin lütfen? Annem buraları temizliyor. Hadi kızım.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi Yaprak. Yağmur.
Tamam baba.
Kardeşini al kızım hadi. Aşağı inin siz bakalım.
Annemin yaptığı yerlere bakmıyor.
Annen temizlesin. Ondan sonra videoyu da kapatacağım burada şimdi.
Dur. Şu şeyi de alayım.
Videoyu kapatayım mı Zeynep, ne diyorsun?
Dur dur. Dur dur hayatım dur. Bitireyim de. Aynen zor.
Akşam akşam yani şuraya bakar mısınız?
Hayır bir şey değil, paspasım kırılmış. Normalde paspasla siliyordum ben. Paspasım da kırılmış, böyle eğilerek silmek zorunda kaldım. Dizlerimde de sıkıntı var bu arada arkadaşlar. Dizlerim de ağrıyor yani. Ama yapacak bir şey yok.
Neyse videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
Dur dur. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Zeynep ablanızı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.